Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta en iyi zırhı yapmayı göstereceğim. Şunu sileyim. Evet, yaratıcı. Ben yaratıcı yapacağım. Ama siz de normal yapabilirsiniz. Normal. Hayatta kalmak da oluyor. Şimdi ilk önce ihtiyacımız olan şeyler bütün koruma büyüleri. Evet, uzun menzil koruması, koruma, bütün korumalar. Hepsi. Ondan sonra üstünüzde netherite herhangi bir eşya bulundurmayın. Sadece benim bulundurduğum eşyaları bulundurun. Ve çok fazla seviyeye ihtiyacınız var. Örs. Evet, bunlar. Bir de diğer istediğiniz kırılmazlık büyüleri, herhangi büyüler. Bildiğiniz üzere iki tane koruma büyüsünü birleştiremiyorsunuz. Birleşmiyor. Ama eğer 1.14 sürümüne geçersek birleşiyor. Ama eğer evinizden çok uzaklaşın. Çünkü eğer uzaklaşmazsanız bütün yerleriniz yok olur. Yani çok fazla uzaklaşmanız lazım. Nether'da bayağı bir uzaklaşın. Şimdi böyle okyanusa doğru bakıyorum. Ama okyanus yok olacak. Şimdi dünyadan çıkın. Ve sürüm 1.14. Ya da başlat. Evet, şimdi diye bunu 1.14 sürümüne yüklememiz lazım bu dünyaya. Şimdi okyanusa bakıyordum ama şu anda direkt okyanusun içindeyim ben. Ben neredeyim? Yo, ben okyanusun içinde falan değilim. Evet işte. <laughs> Böyle Şimdi envanterim niye gitti ya benim? Neyse, envanter gidiyor. Envanterinizde bir şey bulundurmayın. Yok, normalde gitmemesi lazım. Gitmiyor da neden gitti bilmiyorum. Normalde gitmiyor diye biliyorum. Tamir basacağım. Evet, kırılmazlık da basacağım. Sonra koruma, ateş koruması tam. Koruma, ateş koruması. Tüy düşüşü, patlama koruması. Atkı mı? Atkı ne ya? Su adaptasyonu. Dikenler. Krallaştırıcı yürüyücü. Örs. Ha. Evet. Çok fazla seviye gencim var. İlk önce ben bir koruma büyülerini bir birleştireyim. Kırılmazlık. Tamir. Patlama koruması. Atkı koruması. Dikenler. Evet. Şimdi bundan 4 tane yaptım. İlk önce bak, bunlar ayakkabı için. Hemen şunları birleştirelim. Şunları da birleştirelim. Bu ayakkabı için bunu hemencik. Bu sürümde netherite olmadığı için direkt elmasa basmam gerekiyor. Hemen yok, bu kas büyüleri değil. Bu ayakkabı büyüleri. Evet. Şu anda birazcık fazla büyülü bir ayakkabım var sadece. Şunda hiçbir şey yok. Bu sürümde oha 100. Çok seviyeli al. Pantolonuna da bu sürümde bir şey basılmıyor. Ama kaska su adaptasyonu basılabiliyor. Yani su adaptasyonu zaten kask şeyi. Bir de başka ne basılıyor? Savurma 2, girdap, şişleme, sadakat, sonsuzluk, alev, yumruk, güç, kırılmazlık, süpürücü kenar, yıldırım yönlendirmesi, çoklu ateş, hızlı çekiş, delme 4, tamir, kaybolma laneti, ok. Tamam. Şöyle desem. Elmas. Elmas. Evet. Şimdi Son sürüme geçelim. Evet şimdi. Evet. Şu anda son sürümdeyim. Başarılı bir şekilde geldim. Şimdi şu anda bir sürü netherite aldım. Şimdi bir zırhlarımın büyüsüne onarım, tamir de o onarım olmuş. Neyse şimdi netherite. Bundan da neden bir sürü almayayım ki? Sessizlik zırh süslemesi. Sonra demirci masası. Bu oyundaki en nadiri. O yüzden onu basıyorum ben. Ya bulması çok zor. Bayağı bir zor. Elmas seti ben neden üstüme giydim? Hemen. Dan. Dan. Evet. Ve şimdi zümrütle falan da güzel duruyor bu arada ama ben netherite'la yapıyorum. Bir dakika ya. Neden kopyalamayayım? Evet. Üstümde netherite olanlar. Şimdi hepsini yapacağım. Ya da yapmayacağım. İlk önce bir test edeceğim. Gece görüşü. Sonra şunu bir açayım. Sonra da yok. Şuradan geleyim. Bir komut bloğu alayım. Testler. Time set night. Evet, gece yaptım. Şimdi bunu şöyle koyayım. Etrafında hiçbir blok. Şöyle bir çukur kazacağım. Çıkışı olmayan bir tane çukur. Sonra içine gireceğim.
Birazcık daha derin olsun. Hiç çıkamıyor. Bunlar bir de kill at a type zombie virgül ha, tamam. Bir dakika ya. Virgülde type yok mu ya? Neyse, kapattım. Şimdi redstone gerekli. Geliyorum buraya. Şalter koyuyorum. Şuna da koyuyorum. Summon zombie diyorum. Neden çalışmadı? Evet, çalışması lazım. Summon zombie. Ctrl C. Evet. Hayatta kalmadayım. Vuramıyorlar. Şeyden dolayı. Çok fazlalar. O yüzden vuramadılar. Tamamdır. Şimdi evet, hasar yiyemiyorum. Çok güçlü. Bana vuran ölüyor. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere.